Spor branşları her ülkede eşit değerler görmez. Avrupalılar ve Güney Amerikalılar için futbol en önemli spor dalıyken Hintliler için kriket, Güney Afrikalılar içinse rugby en fazla değer verilen spor dalıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise kafa kafaya giden dört spor türü vardır. Bunlar Amerikan futbolu, beyzbol, buz hokeyi ve basketboldur. bin dokuz yüz yetmişli yılların sonuna kadar reytinglerde beyzbolun ezici bir üstünlüğü vardı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında draft edilen Larry Bird ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında draft edilen Magic Johnson bu durumu değiştirecek gibi gözüküyordu. Bu ikili N B A'in yayın haklarının pazarlanmasından tutun reklam filmlerine kadar çok etkili figürlerdi. Yine de bu ikili beyzbolu reytinglerde geçmede yeterli olamadı. İlerleyen dönemde onların açtığı yolda Michael Jordan doksan sekizdeki Utah serisiyle beraber basketbolu zirveye çıkarmayı başarmıştı. Basketbol artık iyice evrensel bir spor haline gelmişti. Ama N B A'de oynayan ya da çalışan herkesin yıkamadığı bir tabu vardı. Bu onların white man can't jump dedikleri beyazlar zıplayamaz, yani bu oyun siyahların oyunudur düşüncesiydi. Bu düşünceyi ne Bird, ne Bill Walton, ne de bir başkası yıkabilmişti. Bu sözden de anlayabileceğiniz gibi Asyalı ya da diğer ırkları kale bile almıyorlardı. Zaten N B A'de Asyalı oyuncuları düşündüğümüzde Yao Ming dışında hatırlanabilecek bir isim aklımıza gelmemektedir. Asya kökenli Amerikan vatandaşlarına baktığımızda ise durum daha da vahimdi. bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri bu kökenden hiçbir oyuncu N B A'de oynamamıştı. Ta ki Jeremy Lin'e kadar. Lin, Tayvan asıllı bir Amerikalıdır. iki bin on yılında draft edilmemesine rağmen iki bin on N B A Yaz Ligi'ndeki inanılmaz performansıyla Golden State'in yolunu tuttu. Lin bu noktaya gelirken fazlasıyla zorlandı. Kolej ligindeki neredeyse her maçında ırkçı tezahüratlara maruz kaldı. Bu onu yıldırmaktan çok motive etmiş gibi gözüküyordu. Yaz liginde o dönemin en iyi çaylağı gösterilen ve bir numaralı draft olan John Wall'a karşı mükemmel oynamış, tabiri caizse onu küçük duruma düşürmüştü. Daha sonrasında Golden State'te rotasyonda kendine yer bulamadı ve önce D-League'e ardından Çin'e gitti. iki bin on iki onun için yakalayabileceği en büyük şanslardan biriydi. Sezon başı kulüpsüz kalan Lin'e New York N B A'ye dönme şansı vermişti. O dönem New York Knicks büyük bir atılım yapmış, Carmelo Anthony ve Amar'e Stoudemire'ı yan yana getirmeyi başarmıştı. Knicks'in hedefleri büyük ama oynadığı oyun küçüktü. Lin, Knicks'ten on günlük deneme kontratını kaptığında kimsenin ondan bir beklentisi yoktu. Hatta Lin'in bile neler yapacağından haberi yoktu. Bu kontrat süresince Lin'in kalabileceği bir yer gerekliydi. O da tercihini abisinin salonundaki koltuktan yana kullanmıştı.
New York, New Jersey karşısına çıkacak ve bu Jeremy Lin'in Knicks formasıyla kariyerini değiştirecek maç olacaktı. Tony Douglas ve Mike Bibby olmadığı için bench'teki ilk tercih Jeremy Lin'di. İlk çeyrekte girer girmez fark yarattı. İlk yarının ise tartışmasız yıldızı oldu. O dönem için ligin en iyi oyun kurucularından olan Deron Williams onun karşısında adeta ecel terleri döktü. Melo'nun sadece on bir sayı atabildiği maçta yirmi beş sayı atıp maçın yıldızı olmuştu. Abisinin salonundaki koltukta yatan çocuk o günün akşamında N B A'yi sallıyordu. Amerika, Çin ve Tayvan'daki tüm spor bültenlerinin gösterdiği tek şey Jeremy Lin'di. Lakabı da hemen bulunmuştu. Linsanity. New York taraftarı süper yıldızını bulduğuna emindi ve süper yıldızları iki gün sonraki Utah maçına ilk beş başlıyordu. Amare bu maçta oynamayacaktı. Melo ise maçın başında sakatlanarak sahayı terk ediyordu. Lin'in sahada güvenebileceği sadece Tyson Chandler kalmıştı. Mike D'Antoni ona güvenini ilk beş başlatarak göstermişti. Buna karşılık Lin sadece sayı atmadığını, çok iyi bir oyun görüşü olduğunu Phillips'e attırdığı sayılarla gösteriyordu. Maç sonu Linsanity yirmi sekiz sayı, sekiz asistle oynayarak rakiplerinin ona hasetle bakmasını izliyordu. New York taraftarı ise ikinci maçında ona M V P, M V P diyerek sevgisini gösteriyordu. Lin'in bir sonraki rakibi ligin en iyi genç oyuncusu olarak gösterilen John Wall'un takımı Washington'a karşıydı. Wall'u bir kez daha küçük duruma düşürerek Washington'ı da yıkmayı başarmıştı. Artık rakip Lakers'tı ve herkes Kobe ile Lin'in karşılaşmasını bekliyordu. Kobe'ye maçtan önce Lin sorulduğunda Mamba o kadar da önemsemediğini söylemişti. Ama sahada durum tam tersiydi ve Lin otuz sekiz sayı ile kariyer rekorunu kırıp maçı takımına getiriyordu. İlk beş başladığı dört maçta da yirmi üzeri sayı atarak Isiah Thomas'tan sonra bunu yapan ilk oyuncu olmuştu. Artık herkes onu konuşuyor ve ligin en iyilerinden olarak gösteriyordu. Lin'in bu performansı yaklaşık üç hafta devam etti. Bu süreçte New York sürekli olarak kazandı. Ancak Mart ayına girildiğinde işler tersine dönmüştü. Knicks sürekli kaybediyor ve Lin süperstar gibi oynamıyordu. Tabii bu dönemde Lin dergilere kapak olmaktan tutun, sponsorluk anlaşmalarına kadar her şeyi başarmıştı. Daha sonrasında sakatlandı ve iki bin on iki sezonunu playofflar dahil kapattı. Sezon bitiminde Houston'a dört senelik yirmi sekiz milyon dolara imza attı. Takımdan gitme sebebi olarak hep Melo gösterildi. Çünkü takımın esas yıldızı olmaya başlamıştı. Lin'in Houston kariyeri iki yıl sürdü ve ortalama bir oyuncudan daha ileriye gidemedi.
Rockets'tan Lakers'a geçtiğinde ise artık kariyeri yokuş aşağı gitmeye başlamıştı. Zaten Lakers çok kötü ve uyumsuz bir takımken Lin de onlara çabukça ayak uydurdu. iki bin on dokuz yılında neredeyse hiç oynamadan Toronto ile şampiyon olmayı başardı ve sezon bitimiyle Çin'e transfer oldu. Kariyerinin en önemli bölümünü seçmek istersek büyük ihtimalle New York'ta geçirdiği üç haftayı seçeriz. Abisinin koltuğunda uyuduğu ve akşamında rakiplerini darmaduman ettiği üç hafta. İşte sporun farklı bir yüzü. Saman alevi gibi yanan bir basketbolcunun üç haftada dünyayı sallaması. Yarım kalan bir hikaye bile denemeyecek bu olay, kısa süreliğine de olsa insanların Asya kökenlilere karşı bakış açılarını değiştirmeyi başardı. Sadece bu olay için bile sana binlerce kez teşekkürler Jeremy Lin.